Evet, hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. 345 Türkiye genel denemesiyle ilgili birazcık kritik yapacağız. Ama arkadaşlar lütfen yorumlarda soru tartışması yapmayalım. Çünkü hala devam eden bir Türkiye geneli sınav var. Şimdi hemen konuya gireceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben denemeye matematikten başlayan birisi olduğum için matematik kısmında her şey çok normal, sıradan, bayağı ilerlemekteydi. Ancak matematikten hemen sonra ben Türkçe'ye geçtiğim için şok oldum. <laughs> Bir böyle ufak çaplı bir şok geçirdim arkadaşlar. Matematikte her şey tıkırında gidiyordu bence ve hani ÖSYM zorlasa matematiği böyle zorlar diyebileceğimiz bir deneme vardı. Ya branş vardı diyeyim. Ama Türkçe'ye geldiğimde lan arkadaş, yani önüme Türkçe denemesi mi yoksa Osmanlıca denemesi mi koymuşlar ben anlamadım. Çok fazla bilinmeyen kelime vardı. Şimdi arkadaşlar ben 3-4-5'in Türkçe branş denemelerini de çözen birisi olarak şunu söylemek istiyorum. O benim çözdüklerim içerisinde bilinmeyen kelimelerin hepsini birleştirmişler. Tek bir denemede paket halinde sunmuşlar size. Yani ben 3-4-5'in branş Türkçe denemelerinde tek bir denemede ortalama 3-4 tane bilmediğim kelimeyle karşılaşıyordum. Ama bu sefer bütün o kelimeleri birleştirip her bir soruya birer ikişer kelime serpiştirmişler. Onun için acayip bir kelime bombardımanı vardı önümüzde. Çok yoğun anlam içeren bir Türkçeydi ve ben normalde Türkçeyi 35 dakikada bitiren birisi olarak bu Türkçeyi 70 dakikada bitiremedim. <laughs> 70 dakika boyunca Türkçe'de cebelleşip durdum arkadaşlar ama bu cebelleşmemin sonucu olarak Türkçeyi bitiremedim. Türkçeden ilk kez, dil bilgisinden ilk kez boş bıraktım. Paragraftan da ilk kez ikişer üçer boş, boş bıraktım. Enteresan bir denemeydi. Gerçekten beni şok etti. Bir tek fen bilimleri güzel böyle ortalamaydı. Sosyale de şeye benzetmişler birazcık. Geçen senenin sosyaline benzetmişler. Hani bilgi soruları da ağırlıklı bir şekildeydi. Felsefede sanırım yoktu bilgi sorusu. Çok hatırlamıyorum tabii ama geçen senenin sosyaline benzetmeye çalışmışlar ve benzemiş. Güzel olmuş bence. Sosyal güzeldi. Fen de bir fen normaldi. <laughs> Fen çok kasıntı bir fen değildi arkadaşlar. Ama gerçekten ben ilk kez hayatımda böyle bir Türkçe gördüm. Ve 3-4-5'in gerçekten bu denemesini beğenmedim arkadaşlar. Çünkü ilk prova yazıyor üzerine. Bak adamlar üzerine de ilk prova diye yazmışlar. Bu ilk prova böyle mi olmalıydı yani? Birazcık olmamış arkadaşlar. Tamam, Türkiye genelde sıralamaları yapılıyor. Hani biraz daha herkesin yanlış yapması lazım. Zor olması lazım sınavın ama 3-4-5'in de bir ismi var. Ve hani bu isim ÖSYM'ye en yakın yayın diye Özdeşleştiriliyor ÖSYM'nin bu özelliğiyle. Yani bu özelliği sayesinde ÖSYM'nin yakın olmasına götürüyor bizi bu algı. Ama maalesef bu şeyde çok öyle bir şey alamadık. Yani Türkçesi çok kasıntı olmuş. Sosyali tamam yakındı. Hani feni de belki yakın olabilir ama matematiği değişikti zaten. Matematikte mesela bazı sorular geçen senenin bazı sorularına benziyordu. Hani ufacık sorular çıkmıştı ya geçen sene. O öyle bir tane soru vardı mesela. Geçen seneye benzetmeye çalışmışlar. O açıdan ben bu denemeyi beğendim ama şu açıdan beğenmedim. Bir ilk prova bence bu kadar kasıntı olmamalıydı. Yani öğrenciler moralleri bozuk bir şekilde çıktı bu denemeden arkadaşlar. Ben kendi çevrem ve kendim üzerinden de örnek vermem gerekirse hepimiz derbeder çıktık yani sınavdan. <laughs> Öyle diyeyim. Gerçekten hayal kırıklığı, moral bozukluğu. Ben hala etkisinden çıkamadım bu arada. Bunu denemeye girdikten bir gün sonra çekiyorum bu videoyu. Deneme kitapçığı o yüzden elimde yok hala. Daha verilmedi. Ama gerçekten hala etkisinden çıkamadım ya. Şok oldum yani. O nasıl bir Türkçe, o nasıl bir anlam karmaşası, anlam yoğunluğu. Hani son prova olsa tamam diyeceğim ama ilk provadan biraz abartı olmuş. Mesela 3D bunu yapmamıştı arkadaşlar. 3D hani hem kendi bilinen bir zorluğu var hem de ilk prova olması sebebiyle kendi bilinen zorluğunda bir ilk provaydı. Yani kendisine göre birazcık kolaydı gibi diyeyim hatta. Ama 3-4-5 tam tersi. Kendi bilinen zorluğunun çok çok üstünde olmuş. Tamam 3-4-5 Türkçesiyle gündemde bir yayın genelde TYT bazında. Ama gene de bence hani bu kadar yoğun bir Türkçe çıkar mı bilmiyorum ÖSYM'de. Neyse benim artık söyleyeceklerim bu kadardı. Hemen videoyu bitirdikten sonra ben de matematik <laughs> çalışacağım arkadaşlar. Eğer sizin de deneme ile ilgili bir yorumunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Beraber eleştiririz. Ama dediğim gibi ben 3-4-5'i çok seven birisiydim. Ve 3-4-5'i sevmem şöyle bir kenara dura dursun. Bu deneme hakikaten tokat gibi çarptı yani. Biraz ayıp oldu. <laughs> 3-4-5'i takipten çıktım Instagram'dan. Yakışmadı. <laughs> Neyse o zaman bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.